Aç abi aç. Efendim abla. Hadi kızım, hadi kızım. Hadi kızım. Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizinle birlikteyiz. Neredeyiz? İzmir Torba, Torbalı Çamlıca köyündeyiz arkadaşlar. Niye geldik buraya? Arif abimizde oldukça kaliteli keçiler vardı. Ee, videosunu ben gördüm. Kalite benden kaçmaz. İnşallah kendisi de bizden kaçırmaz.
Evet. Aynen maltızları vereceğiz sana.
Nasip olursa inşallah bir de olsa senden maltız alırız buraya gelmişken arkadaşlar.
İnşallah inşallah nasip.
Ee, nerede izledik? İzmir Torbalı Çamlıca köyünde arkadaşlar. Şöyle bir etrafımızı gösterelim. Yaylımdayız. Yağmurlu bir gündeyiz arkadaşlar. Öncelik olarak abi sende şu anda kaç keçi vardı?
Yani yüz keçi vardı.
Evet.
İçinden otuz beş mi kırk falan satıldı. altmış tane daha satılacak mevcut keçi var. Hamile.
altmış adet daha satılacak mevcut keçimiz mi var?
Evet aynen.
Gebe. Kaç aylık gebe abi?
İçinde iki buçuk aylık gebe de var. Akşam sabah doğuracak olan da var.
Akşam sabah doğuracak olan da var.
Aynen karışık hamilelikleri keçileri.
Evet arkadaşlar, şu an biz kameramızı hayvanlara doğru gösterelim. Yalnız değerli dostlarım, bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah baharında geleceğiz. Burada güzel bir çekim yapacağız.
İnşallah inşallah. Aynen.
Çünkü e, hep biz görelim, gezelim değil, gittiğimiz yerleri arkadaşlarımız da görsün. E, Torbalı'nın güzel köylerini arkadaşlarımız da görsün.
Aynen öyle.
Bazen de şu var arkadaşlar, bizi şehir dışından arayıp işte oralarda satılık yer var mı, hayvancılık yapmak istiyoruz ya da hobi bahçesi almak istiyoruz, bize yardımcı olur musun? İlk defa buradan dinlendiriyorum. Arkadaşlar artık otur işlere de bakıyoruz.
Evet.
Yani bu güzel yerlerden herkes nasibini alsın.
Yani.
Evet abim. Şimdi keçilerin başına geçelim. Köpe, köpe geçeceğiz abi. Arif abi.
Ne diyor ya?
Şimdi abi şöyle bakalım maşallah. Abi bak şimdi bana diyorlar ki sen keçiyi çok seviyorsun. Keçiye hastasın, sen hastasın. Abi şu tekemize hasta olunmaz mı ya?
Aynen.
Bu teke sevilmez mi abi ya?
Olmaz mı ya? Aynen öyle.
Teke derken arkadaşlar bu da çepiç. Değerli dostlarım bu herhalde şey Halep ile Maltız melezi.
Aynen öyle.
Kızı, kızıl rengini Maltız'dan almış. Boynuzunu Maltız ile Halep'ten almış. Kulakları Maltız ile Halep'ten almış. Gözlerde de mal şey Haleplik var.
Evet çakır.
Çakır aynen. Bu da Halep diyebileceğimiz bir çep, çepiç diyordu değil mi?
Aynen o orijinal hep o. Kendimiz yetiştirdik onu. Çebiş tabi.
Daha ikilik olmamış. İkilik herhalde.
Yok. Girmedi daha ikiye.
Girmedi değil mi abi?
Mart'ta.
Şu an hayvanlar doymuş abi. Burada kızıl maltızlar da var. Şimdi ilk doğumu.
Onlar da ilk doğumu daha çebiş onlar genellikle.
Maşallah. Ya bazen Arif abi diyorlar işte yok şu keçi boynuzlu, şu kabak. Ya varsın şu keçiler boynuzlu olsun. Değil mi abim?
Aynen öyle.
Bak bir, iki, üç.
Üçü de aynen on numara. Çok güzel onları.
Maşallah, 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 maşallah. Maşallah. Süper.
Orada onların bir tık ufakları var.
Bir tık ufakları var. Ee, arkadaşlar boy olarak değil, yaşça ufakları var.
Çebiç, körpe çebiç.
Burada yine bir Halep melezimiz var. Abi bana kızmıyor değil mi? Ben bunu Halep melezi diyorum.
Yok yok melezdir zaten doğru.
Hakkını helal et. Yani saf değil o.
Değil. <coughs>
Ne zaman geldi bunlar sana abi ya?
Bunlar bir hafta oldu ya.
Bir hafta oldu.
Tabii.
Şu anda bunlar hepsi satılık herhalde.
Satılık satılık vereceğiz bunları işte.
Vereceğiz.
Satıyoruz parça parça.
Bunlar mesela ikizlik oranları yüksek olan hayvanlar değil mi?
Tabii tabii. Süt de güzel.
Şurada da abi şu, şunun ırkı neydi Arif abi, şu alaca olan?
O Sanem'le şey Maltız melezi o. Sanemlik var onda.
Sanemlik var da Alpin melezliği de var mı?
Alpinlik de var aynen.
Ay, Alpinlik de var.
Aynen onlar iki tane.
Şimdi arkadaşlar şu var. Şimdi görsel olarak Alpinlik kendisinde olmayabilir.
Gel, gel, gel.
Annesinde, dedesinde, örnek diyorum anneannesinde yedi kanına kadar çıkıyor.
Tabii tabii yedi kana kadar çekiyor. Evet çıkıyor aynen.
Yani illa bir yerden alıyor. Yalnız Maltızlara bir kez daha hayran kaldım.
Gel, gel, gel.
Şu keçi de bak Halep melezi çanlı.
Evet.
O keçi de Halep melezi.
Bu sanki şey abi, Honamlı'da var. Honamlılık da var.
Yok Halep'le şey Maltız melezi o. O da yakın o akşam sabah doğurur o. Memeyi doldurmuş o.
Evet. Abi keçilerin başına geçeriz de şu köpeği çok merak ettim. Kimin bu ya?
Ya keşke köpeği bu, bu, bu.
Köpek burada bir hobi evi var işte, hobi evine saldılar bunu böyle.
Oo. Maşallah maşallah.
Aslan gibi bir şey.
Aslan gibi bir şey abi ya.
Aynen.
Bu telden çık çıkmasın abi, ben çok yanaşıyorum da.
Yok çıkmaz.
Yok yok çıkmaz çıkmaz. Yok öyle köpek öyle iş.
Bu Kafkas çoban köpeği bu. Akbaş değil bu.
Akbaş değil mi bu?
Değil.
Gel, gel, gel. Gel oğlum, gel, gel.
Kafkas bu.
Kaç yaşında acaba bu?
Çöl aslanı diyorlar bunlara.
Vallahi üç yaşında falandır herhalde.
Dayı köpeğin yaşını nereden anlarız biz?
Gel, gel, gel. Ya köpeğin yaşı zaten belli veya o şey olması belli yani hayvanın.
Yani örnek diyorum küçük başta büyük başta dişine bakarak mı belli oluyor?
Hayır hayır ya köpek zaten yaşı, bunu yapan adam zaten bilir köpeğin yaşı yaşında olduğunu aşağı tahmin eder ya.
Köpek işinde ben bayağı bir tecrübesizim abi.
Yani çöl aslanı bu.
Ne?
Çöl aslanı olarak geçiyor bunlar.
Çöl aslanı olarak geçiyor.
Tabii aynen.
Gel, gel, gel,
Çok güzel bir köpek.
Aynen abi.
gel.
Maşallah. Şimdi Arif abi,
Ne, ne oldu?
bu keçileri almak isteyen arkadaşlarımız varsa, örnek diyorum şehir dışından almak isteyen değerli dostlarımız varsa gönderebiliyoruz mu abi?
Evet. Tabii tabii.
Aşıları şöyle bir yakın, yakına gidelim. Aşıları tam mıdır? Köpekleri var mıdır?
A'dan Z'ye hepsi var aşılarının.
Hiçbir sıkıntıları yok.
Yok yok.
Keçilerin herhangi bir sağlık sorunu yok.
Peki bir arkadaşımız arayıp dese ki ben sadece Sanem ve Sanem melezlerini almak istiyorum ya da Maltızları almak istiyorum ya da Halep ile Halep melezlerini almak istiyorum derse buna nasıl bir karşılık verebiliriz?
Sıkıntı yok dersin ya.
Şey, fark etmiyor. O gelir burada memesini kontrol eder, şeyini kontrol eder. İster bir tane alsın, ister on tane alsın. Her türlü satış mevcut.
Sıkıntı yok. Bütün ırklardan da alabilir.
Sıkıntı yok. Tabii tabii.
Bir ırktan da alabilir.
Aynen.
Şöyle maşallah bakalım. Hayvanlar güzel arkadaşlar. Yani
Ha, şunlar yakın. Bunların bak bunların gebekleri baya belli.
bunlar bayağı belli abi.
Şu beyaz yakın.
Evet. Şimdi aynı teklif benim için de geçerli mi?
Tabii tabii.
Ben istediğim hayvanı alabiliyor muyum?
İstediğini al.
Tamam.
İşimiz bu bizim.
Ben buraya kadar gelmişken alacağım.
Aynen. Bunlar on iki lira bu.
Dur abi, ne on on iki lirası, tamam mı? Anlaştık abi. Anlaştık. Benim dediğim fiyatı anlaştık. İtiraz istemez abi, itiraz istemez.
Hadi gel çabuk çek.
Abi bu ne ya, maşallah fırtına oldu. Arkadaşlar şu çepiçi aldık. Daha ilkine doğum yapacak değil mi?
İlkine ağzını daha çık. Daha ilk kapak atmış. on numara.
on numara beş yıldız. O ikinciye doğum yapacak.
Ha bak. Küpeleri de var. İlkine.
İlki ikinciye yapacak.
İlkine süt salmış oğlak gene bu.
Arkadaşlar bir yorumlara yazalım.
Hiç doğurmamış bir şey. yirmi senedir keçi yapıyorum ben.
yirmi senedir ya yapıyor olabilirsin.
Sen oğlak boynuzu var daha.
Bu arkadaşlar e, Halep ile Maltız melezi. Şöyle bir bakalım. Çok güzel bir keçi ya. Yemin ederim.
Kulakları, küpesi, rengi. Bak leke yok. Her yeri kırmızı.
Teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Rica ederim. Tüy başı ayrını gör. Şişt, dur kızım dur.
Eyvallah abim. Evet arkadaşlar, geldik evimize. Bugün satılıkla başladık. Değerli dostlarım, şu an görmüş olduğunuz hayvanlar da satılıktır. üç ile üç buçuk aylık gebe olup ikizlik oranları yüksek olan hayvanlardır arkadaşlar. Ultrasona bakmadık ama şu anda buradaki hayvanlardan birinden üç, diğerlerinden iki kuzu beklemekteyiz. İnşallah yanılmayız. Arkadaşlar abimiz geldi hemen yanımızda, komşumuz Bulgurca Mahallesi'nden değil mi abi? Menderes Bulgurca Mahallesi'nden geldi.
Evet. Bulgurca Mahallesi'ne.
Kendisine üç kuzulu koyunumuz hayırlı olsun abim. Abi tüycü hayrını gör.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Kalite aldın. Kalite kalite yakışır abi.
Evet, kalite. Kalite, evet.
Şöyle bir çekelim.
Tamam bakalım. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar geldik maşallah. Yağmur da hiç bugün dinmedi ya.
Evet abi, hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Vardık durağımıza.
Açıl.
Bırak çıksın, bırak çıksın abi.
Gel.
Gel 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 Naz gel. Gel gel gel. Haydi be, aferin kızıma ya. Gel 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 gel. Evet, buradan gidelim. Bu da bizim teke yine kayıp arkadaşlar. Kırmızı tekeyi alalım. Buradaymış yine. Kaçak burada. Arkadaşlar sonuç yağmurla kapandı videomuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. İzmir'de sel var arkadaşlar. Sel. Maşallah. Maşallah. Selamünaleyküm değerli dostlarım. Görmüş olduğunuz kaliteler satılıktır arkadaşlar. bir artı bir Maltız keçileri. Değerli dostlarım, şu dişi çepiçimiz gebe olup daha ilkine doğum yapacaktır. Halep ile Maltız melezidir arkadaşlar. Yani kalite üstüne kalitedir. Bu erkek çepiçimiz de Maltızdır arkadaşlar. Renkler uyuyor zaten. Erkek çepiçimiz bizdendir. Yani dışarıdan alınık değildir. İkiz eşidir. Anadan doğma kabaktır. Boynuz yakma falan değildir arkadaşlar. Yani kısacası bunları alan kaliteyi yakalamış oluyor arkadaşlar.